Düzce'de köpek korkusu ile saklandığı köprünün altında iki gün mahsur kalan kedi, olay yerine gelerek köpekleri uzaklaştıran itfaiye ekiplerince kurtarıldı. Köpeklerin uzaklaştığını gören kedi, kaçarak gözden kayboldu. Olay, Düzce'nin Hürriyet Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre, köpeklerden kaçan kedi köprü altına saklandı. Kedi köpeklerin korkusundan dışarı çıkamayınca köprünün altından çıkamayacağını düşünen vatandaşlar durumu Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye gelen ekipler köprünün altına halatlarla inerek kediyi kurtarmak istedi. İtfaiye ekiplerinin üzerine geldiğini gören kedi bu sefer köprünün ayaklarına kaçtı. Kedinin sıkışmadığını ve hareketlerle kaçabildiğini görünce kediyi serbest bırakarak bölgede bulunan köpekleri uzaklaştırdı. Kedinin sesini duyup sıkışmış olduğunu düşünerek itfaiye ekiplerine haber vererek duyarlı davranışta bulunan Sevim Öztürk,
Sesini duyuyorum. Dedim itfaiye çağırayım da belki sıkışmıştır dedim ama sıkışmamış, serbestmiş, biraz daha büyükmüş. Bu yani <laughs> başka. Dünden beri bağırıyordu. Ee, bugün de ekmek almaya çıktım işte. Baktım yine bağırıyor. Sesini duydum. Kendisi yoktu. Ben kendisini görmeden itfaiye haber verdim. Baktım çıktı dışarı ama bayağı büyükmüş. Abiler geldi, yardımcı oldu ama ye, kaçtı geri. Ya, sizi aradıktan sonra ben onu çıktı gördüm. Evet, çok teşekkür ederim. Hadi iyi görevler, sağ olun. Allah'a emanet olun. Sağ olun.